Merhaba sevgili hazırlık sınıflarım. Nasılsınız bugün? Hazır mısınız yeni harfimizi öğrenmeye? Bakın bugün ayıcık getirdi. Ayıcık gösteriyor size harfi. Birazdan sesini tanıyacağız. G sesini öğreneceğiz. Ayıcık böyle tutmayı çok sevdi. Sizlerin de ekranda bizleri izlediğinizi görünce biz çok mutlu oluyoruz. Onun için yeni harfimizin tanıtımını ayıcığımız yapıyor. Yeni harfimiz G sesi. Evet çocuklar, G sesini öğreneceğiz. Bizim kahramanımız Tap Tap da sizleri çok özlemiş. Size bir masal anlatmak istiyor, bir hikaye okumak istiyor. İçinde hikayeyi dinlerken dikkat edin, içinde geçen G sesiyle başlayan varlıklara, isimlere çok dikkat etmenizi istiyorum. Bakın bakalım kaç tane G sesiyle başlayan varlık var. Şimdi ben de merak ediyorum. Bir gergedan hikayesi galiba. Resme baktığım zaman bir gergedan hikayesi dinleyeceğiz gibi geliyor. Hadi gelin birlikte şimdi hikayemizi dinlemeye başlayalım.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Hadi birlikte dinleyelim. Bir zamanlar geniş otlaklarda yaşayan bir gergedan ailesi varmış. Anne gergedan ve baba gergedan minik yavrularını çok severmiş. Ama yavru gergedanın bir sorunu varmış. Gözleri iyi görmüyormuş. Yürürken bazen arkadaşlarına, bazen de ağaçlara çarpıyormuş. Anne gergedan yavrusunu göz doktoru Baykuş'a götürmüş. Baykuş yavru gergedanın gözlerini muayene etmiş. Gözlük takması gerektiğini söylemiş. Yavru gergedan gözlük takınca çok net görmeye başlamış. Artık diğer gergedanlara da ağaçlara da çarpmıyormuş. Küçük gergedan bir gün ot yerken gözlüklerini düşürmüş. Etrafta dolaşan meraklı bir maymun gözlüğü alıp kaçmış. Hemen ağaçlara gidip arkadaşlarına göstermiş.
Bakın, bunun adı gözlük.
Demiş.
Takınca her şey daha güzel görünüyormuş.
Sonra da ağaçtan ağaca atlarken gözlüğü takmış ama birdenbire her şey bulanık görünmeye başlamış. Zavallı maymun hiçbir şey göremediği için yere düşmüş. Maymun yaramazlık yaptığı için pişman olmuş. Gözlüğü gergedana geri vermiş. Gergedan yeniden net görmeye başlamış. Anne gergedan maymuna, "Senin gözlerin bozuk değil, gözlüğe ihtiyacın yok," demiş. Maymun kafasını ovuşturarak,
Bunun adı gözlük. Öğrendim.
"Ama galiba biraz geç oldu," demiş.
Başkalarına ait özel eşyaları almamamız gerekir, öyle değil mi arkadaşlar? Yoksa biz de o meraklı maymun gibi kendimize ya da başkalarına zarar verebiliriz.
Evet.
Hadi şimdi de şarkımızı dinleyelim.
Hadi bakalım, şimdi de şarkımızda geçen G seslerine dikkat ediyoruz. Hem şarkımızı dinliyoruz hem de G seslerine dikkat ediyoruz çocuklar.
Güneş gülünce sabah gazeteler geliyor. Babam gözlüğü takıp güne güzel başlıyor. Güneş gülünce sabah gazeteler geliyor. Babam gözlüğü takıp güne güzel başlıyor.
Güneş, gazete, gözlük,
Geyik goril ormanda gözden uzak kalıyor. Güvercin ve kırlangıç göklerde geziniyor. Geyik goril ormanda gözden uzak kalıyor. Güvercin ve kırlangıç göklerde geziniyor.
geyik, goril, güvercin, kırlangıç, gök.
Evet çocuklar, şarkımızı dinledik, masalımızı dinledik. Şimdi hikayemizde geçen goril vardı, güvercin vardı, gözlük vardı. Bakın bunların hepsi G sesiyle başlıyor. G sesiyle başlıyor. Geyik, geyik, G sesiyle başlıyor. Şimdi gelin hep birlikte bizler G sesiyle başlayan sözcükleri inceleyelim. Evet, devam edelim. Bakın güneş, güneş, G sesi başta. Gazete, G sesi başta. Gazete. Evet, gözlük. Bakın yine G sesi başta. Gözlük. Geyik. G sesi başta. Geyik. Goril. G sesi başta. Goril. Güvercin. Başta hareket edip bizi gösteriyor zaten kendisini. Güvercin. En başta. G sesimiz en başta.
Şimdi sizlere içinde e, G sesiyle başlayan sözcükleri varsa eğer yeşil düğmeye basacağım. Eğer G sesiyle başlamıyorsa bu sözcük kırmızı düğmeye basacağım. Şimdi bu bir gemi. Peki geminin içinde çocuklar G sesi var mı? Gemi. Evet, o zaman ne yapıyorum? Sesini açalım. Evet, şimdi tekrar bakalım. Gemi. Evet, G sesimiz var.
Gömlek.
Evet, gömlek. Tekrar ediyoruz. Gömlek. Bakın gömlek. G sesiyle mi başlıyor? Evet, G sesiyle başlıyor. O zaman yeşil kutuya basıyorum. Evet. Devam edelim.
Otobüs.
Otobüs. Otobüste G sesi var mı çocuklar? Otobüs. Hayır, otobüste G sesi yok. O zaman kırmızı düğmeye basıyorum. Evet. Otobüste yok.
Top.
Top. Var mı G sesi? Top. Hayır, G sesi yok. O zaman yine kırmızıya basıyorum. Devam ediyoruz.
Gaga.
Gaga. Leyleğin o upuzun gagası. Gaga. Bakın gaga. Hem de iki tane var. Hem başta var hem de ortasında var. O zaman ne yapıyorum? Yeşili tıklıyorum. Evet, devam edelim.
Dergi.
Dergi. Dergi sözcüğünde bakın ortada hem sesini duyuyorum şu an hem de görüyorum. Dergi. G sesi var. O zaman yeşile basıyorum.
Mum.
Mum. Var mı G sesi mum kelimesinde? G sesi yok. O zaman kırmızıya basıyoruz çocuklar.
Silgi.
Silgi. Silgi. Evet var ortada. O zaman yeşil butona bastım. Evet, bakalım. Şimdi hangi etkinliğimiz çıkacak?
Biraz. Evet.
Örgü.
Örgü. Örgü sözcüğünde G sesi evet ortada. Doğru. Devam edelim.
Şimdi varlıkların isimlerini söylerken G sesinin nerede olduğunu bulun.
Evet.
Varlıkların isimlerini dinlemek için hoparlör simgelerine tıklayın. G sesi kelimenin başındaysa baştaki düğmeye, içindeyse ortadaki düğmeye, sonundaysa sondaki düğmeye tıklayın.
Evet çocuklar. Evet. Önce resme bakacağız.
Birden fazla G sesi varsa birden fazla düğmeye tıklayın.
Resme baktıktan sonra sesli olarak dinleyeceğiz. Sesi net duymanızı istiyorum. Baktıktan sonra eğer G sesimiz baştaysa baştaki yuvarlağa, ortadaysa ortadaki, sondaysa en sondaki yuvarlağa tik atıyoruz. Bakalım önce bir dinleyelim. Siz tabii evde gördüğünüz şu an bunun ne olduğunu hemen anladınız. Şimdi ben sesini duyuruyorum size.
Gitar,
Evet, sözcüğümüz gitar. Gitar. G sesi. Başta mı, ortada mı, sonda mı? Gitar. Tabii ki başta. Evet, bakın yazısını da gördük.
karga,
Karga. Karga. G sesi ortada. Evet, şimdi yazılınca bakın neredeymiş? G sesi ortada.
güneş,
Güneş. Güneş. G sesi en başta çocuklar. Bakın güneş kelimesinde de G sesi gördüğünüz gibi en başta.
gül,
Gül. Gül. En başta, o zaman hemen ilk kutucuğun üzerine tıklıyoruz. Gül. Bakın en başta. G sesimiz en başta.
yengeç,
Yengeç. Nerede G sesi? Tam ortada. Bakın şimdi yazımında da göreceksiniz. Bakın G sesi ortada.
gömlek,
Gömlek az önce de yapmıştık. Neredeydi G sesi? En baştaydı. Evet, tekrar yazımını görelim. Bakın G sesi en başta.
silgi,
Silgi. Nerede G sesi? Ortada. Yine resmini göreceğiz. Bakın G sesi ortada.
Gözlük.
Gözlük. Gözlük. Bakın G sesi en başta gözlük kelimesinde gördüğünüz gibi en başta.
Gemi.
Gemi. G sesi en başta. O zaman ilk kutucuğa tıklıyorum. Gemi. Bakın kendisini bize gösteriyor.
Dergi.
Dergi. Dergi. Yine G sesi ortada. Şimdi yazımını göreceğiz. Bakın G sesi ortada. Evde sizler de bu kelimeleri e, seslerini vererek yüksek sesle tekrar ederseniz G sesinin başta mı, ortada mı, sonda mı olduğunu daha net anlayacaksınız çocuklar. Evet. Devam edelim. Şimdi G sesinin yazımına geçeceğiz. Büyük G sesi ve küçük G sesi nasıl yazılır bunu göreceğiz. Ben tahtaya astığımda yazım e, şekilleri görünüyor. Şimdi tap tap bakalım bize nasıl anlatacak G'nın yazımını.
G sesiyle heceler, hecelerden kelime ve cümleler üretelim.
Evet. Buradan çıkalım.
Karga.
Evet. Bir sonraki sayfaya geçti. Biz onu daha sonra göreceğiz çocuklar.
G sesiyle kelimeler üretmeye devam edelim.
Evet, oradan çıkalım. Hecelere daha sonra geçeceğiz. Biz şimdi önce ne yapıyoruz? Sesin tanımını yapıyoruz. Sizin sesi algılamanızı istiyoruz bizler. G sesiyle başlayan sözcüklere yer veriyoruz. Evet. Bakalım tap tap bize nasıl gösterecek. Bakalım hazineye giderken bu sefer hangi harflere uğrayarak hazineye ulaşacağız? Bakalım arkadaşları kim? Hangi harfle başlıyor tap tap'ın? Görelim. Evet, tap tap geldi çocuklar.
Bu arkadaşım Gül.
Evet.
Adı G harfiyle
Evet, bu sefer tap tap'ın arkadaşı Gül. Bakın ismi neyle başlıyor? G sesiyle başlıyor. Hadi bakalım.
başlıyor. Hadi büyük G yazmayı öğrenelim. Hazineye ulaşmak için bu adadaki yolu tamamlayıp Gül'ü gazeteciye ulaştırmamız gerek.
Evet çocuklar, biz daha önce öğrendiğimiz harflerden devam ediyoruz. Bakın Z, Ç. Bakın şimdi G sesini öğreniyoruz. En son bütün harfleri öğrendiğimizde hazineye ulaşacağız. Şimdi hazineye giderken G sesinin üstünden geçiyoruz.
Kırmızı noktadan başlayıp sola doğru büyük bir yarım ay çiziyoruz. Dönüp tam ortaya geldiğimizde içeri doğru giriyoruz. İşte Gül gazeteciye ulaştı.
Evet, Gül gazeteciye ulaştı.
Büyük bir yarım ay çiz. Ortaya gelince içeri gir.
Evet, ne yapıyorduk hemen? Elimizi kaldırıyoruz. Önce havada çiziyoruz. Bir daire çiziyoruz. Çizdik, yuvarla, elini kaldır, içinden çizgiyle birleştir. Yine masanızın üzerinde, halınızın üzerinde, yatağınızın üzerinde nerede olursa olsun mutlaka şu çizim hareketlerini yapın. Bakın ne yapıyordum? Bir harekette dönüyorum, içe dönüyorum, sonra çizgisini çiziyorum. Bakalım defterimiz vardı bizim çocuklar, biliyorsunuz çizgi aralıklarımız vardı, güneşimiz vardı, çiçeğimiz vardı ve kökümüz vardı.
Büyük G harfini satıra nasıl yazacağımızı öğrenelim.
Evet,
Çiçeğimizin güneşe ihtiyacı varmış.
dikkatle izleyelim burayı.
Çiçekle güneşin olduğu aralıkları kullanacağız. Büyük G harfinin hangi çizgiler arasına yapıldığına dikkat edin. Şimdi de defterinize dilediğiniz kadar büyük G yazın. Yeterince yazdığınızı düşündüğünüzde sonraki sayfaya geçin.
Evet çocuklar, büyük G sesini yazarken satır aralıklarında bakın güneşimiz, çiçeğimiz ve çiçeğimizin kökü vardı. Biz güneş ve çiçek olan kısımda harfimizi yazıyoruz. Ne yapıyoruz? Elimizi bakın şu noktadan başlıyorum, devam ediyorum, elimi kaldırıyorum, sonra çizgisini çiziyorum. Tekrar dönüyorum, sanki C harfi C sesi gibi dönüyorum, aşağıdan devam ediyorum. Elimle tekrar gidiyorum, elimi kaldırıyorum, çizgisini tamamlıyorum. Bakalım küçük G sesinde e, nereye gidecek tap tap? Bir de onu görelim. Bu sefer ne yiyecek veya arkadaşı var mı? Ben de merak ediyorum açıkçası.
Kim benimle bu gemiye binip gezmek istiyor?
Aa, gemiye biniyor bu sefer.
Gemi G harfiyle başlıyor.
Evet.
Önce kırmızı noktadan başlayıp küçük A harfi yapıyoruz. Sonra da A'ya kuyruk takıyoruz.
Evet çocuklar, biz A harfini yazmayı öğrenmiştik. Ne yapıyoruz? Bakın önce bir A harfi çiziyoruz. Tıpkı A, şuraya kadar A harfi ama ne yapıyorum? Kuyruğunu uzatıyorum, kıvırıyorum ve bırakıyorum.
Kuyruklu küçük A yapıyoruz.
Evet bakın aşağıya doğru iniyorum ve dönüyorum.
Çizgi aralıklarımıza yerleştirirken bakalım nereye yerleştireceğiz? Ona dikkat edelim.
Küçük G harfini satırlara nasıl yazacağımızı öğrenelim.
Evet, bakın.
G harfine diğer küçük harfler gibi başlayıp kuyruğunu çiçeğimizin köküne kadar uzatacağız. Küçük G harfinin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat edin. Şimdi de defterinize dilediğiniz kadar küçük G yazın. Yeterince yazdığınızı düşündüğünüzde sonraki sayfaya geçin.
Evet çocuklar, yine satır aralarını kullanırken durduruyorum şu an. Bakın, çiçek ve kök bölümünü kullanıyorum. A harfi gibi yapıyorum. A'nın kuyruğunu kök olan satıra doğru uzatıyorum ve kıvırıyorum. İşte size küçük G sesi.
Hangileri G harfinin yazımıdır?
Evet, şimdi
G sesinin yazımlarını işaretleyin.
burada öğrendiğimiz harfler var. Onların içinde acaba hangisi G sesi, karışık harflerin içinden onu bulacağız. Bakıyorum. Evet, A, altında da uzun bir kuyruk. Hangi harfti bu? G sesi. Mesela bir. Bakın yine aynısı. iki. Bir de bu, bu G sesi mi? Hayır, bu A. T sesi, U sesi ama burada bir üçüncü G sesimiz daha var. Demek ki üç tane G sesimiz var. Yine e, burada da G seslerini bulacağız. Bakıyorum, G sesine benziyor mu bu harflerimiz? Hayır. Ama iki tane benzeyen G harfimiz var. İşte size G sesi. Evet çocuklar, evlerde yazarken de sizler hazırlamış olduğum ödevleri yaparken satır aralıklarını doğru kullanmayı öğrenin. Çiçek, güneş ve kök, dikkat edin. Hangi satır aralıklarında olduğuna dikkat ederseniz yazdığınız harfleriniz de o kadar güzel olacaktır. Yine evde bol bol içinde G sesi geçen sözcükler türetin, oyunlar oynayın. Başında mı, ortasında mı, sonunda mı annenizle, babanızla, arkadaşlarınızla oyun oynayabilirsiniz. Böylece G sesini daha kolay öğrenmiş olacaksınız. Evet, Ayıcık'la biz bu ders sizinle veda ediyoruz. Bir sonraki derste tekrar buluşmak üzere. Alalım mı elimize G sesimizi de? Evet, bugün G sesiyle başladık. G sesiyle de size veda ediyoruz çocuklar. Bir sonraki harfimizde tekrar buluşmak üzere.